Güzel çocuklar yetiştirelim, karanlıkta yolumuz sönmesin. Biz susmadık, sen de susma. Bu ses asla ölmesin. Omuz omuza durduk bugün, çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız. Yıkılmayız, sönmeyiz. Ferdi Aydın çıktı ortaya, buradayım dedi sertçe. Geri adım yok, korku yok, kalbi ateş gibi bir iç sesle. Güllü onun yanında durdu, sesiyle rüzgar gibi yayıldı etrafa cesaret. Biz seyirciler de oradaydık, sen yalnız değilsin dedik içimizden güçlüce. Ferdi ve Güllü'nün birliği omuz omuza durmanın sembolü oldu. Güzel çocuklar yetiştirelim, karanlıkta yolumuz sönmesin. Biz susmadık, sen de susma. Bu ses asla ölmesin. Omuz omuza verince güçleniriz, çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız. Dağılmayız, yenilmeyiz. Ali yedi bela çıktı, sesi keskin bir çizgi gibi. Doğru neyse orada dururum dedi. Aysu Mola ve Sevilay Demirsu yan yana durdu. Sözleri uyumlu, duruşları kararlıydı. Biz seyirciler de ritme girdik, omuz omuza her adımda. Ferdi ve Güllü'nün ışığıyla birleşen bu üçlü herkesi güçlendirdi ve kalabalığı büyüttü. Arayala diyor. Güzel çocuklar yetiştirelim, karanlıkta yolumuz sönmesin. Biz susmadık, sen de susma. Bu ses asla ölmesin. On dil izler, beş din dinler, ikin dil yazar. Hepsi güç katar bize, çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız. Geri çekilmek nedir bilmeyiz.
Sıtkı Bilge bir fener gibi dikildi gecenin ortasında. Mustafa Kılıç'ın sözleri omuzlarımıza güç kattı. Sevilay Yılman renklendirdi ortamı. Nihat Doğan melodiyi yükseltti. Başak Çokan kararlılığıyla herkesin içine cesaret serpti.
Esra Ezmeci sezgileriyle gölgeleri fark etti. Meliha Gökçe kalabalığı birbirine bağladı. Biz seyirciler de oradaydık, biz de bu güçte varız diyerek omuz verdik. Diyerek omuz verdi. Güzel çocuklar yetiştirelim, dünya daha iyi olsun diye. Ferdi ve Güllü bir ışık yaktı. Sen de gel, sen de durma, sen de omuz ver bu kalabalığa. Çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız.
Korkmayız, susmayız, geri adım atmayız.
Omuz omuza sonuna kadar. Omuz omuza sonuna kadar. Omuz omuza sonuna kadar.
Güzel çocuklar yetiştirelim, karanlıkta yolumuz sönmesin, biz susmadık. Bu ses asla ölmesin. Omuz omuza durduk bugün, çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız. Yıkılmayız, sönmeyiz.
Ferdi Aydın çıktı ortaya. Buradayım dedi sertçe. Geri adım yok, korku yok. Kalbi ateş gibi bir iç sesle. Güllü'nün kaybı Ferdi'nin yüreğinde derin bir güç bıraktı. Onun hatırası her adımında bir ışık gibi parladı. Biz seyirciler de oradaydık. Sen yalnız değilsin dedik içimizden güçlüce. Ferdi ve Güllü'nün anısı
Omuz omuza durmanın sembolü oldu. Güzel çocuklar yetiştirelim, karanlıkta yolumuz sönmesin, biz susmadık, sen de susma. Bu ses asla ölmesin. Omuz omuza verince güçleniriz, çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız. Dağılmayız, yenilmeyiz.
Pınar Beka canlı yayında gerçekleri aktardı. Sesiyle herkese cesaret verdi. İzleyiciyle bütünleşti. Ali Yedi Bela çıktı. Sesi keskin bir çizgi gibi, doğru neyse orada dururum dedi. Aysumola ve Sevilay Demirsu yan yana durdu. Sözleri uyumlu, duruşları kararlıydı.
Biz seyirciler de ritme girdik. Omuz omuza her adımda Ferdi ve Güllü'nün ışığıyla birleşen bu grup kalabalığı güçlendirdi ve büyüttü.
Aa, güzel çocuklar yetiştirelim, karanlıkta yolumuz sönmesin, biz susmadık, sen de susma. Bu ses asla ölmesin. On bin izler, beş bin dinler, iki bin yazar, hepsi güç katar bize. Çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız, geri çekilmek nedir bilmeyiz. Sonuna kadar, omuz omuza, sonuna kadar, omuz omuza. Sorduk bugün, çünkü hepimiz Ferdi Aydın'ız. Yıkılmayız, sönmeyiz.